Geçen gün gördünüz. Bizim AK Parti İl Başkanlığı'nın sayfasından ne paylaşıldı? Özel idarenin yapmış olduğu yol, duvar, işte menfez çalışmalar. Kıyamet koptu.
Şey İsmail Saymaz'ın şey mi diyorsun?
He, İsmail Saymaz. Yok efendim buradan nasıl paylaşır? Ya ne demek yani nasıl paylaşır? Ya İsmail Saymaz da ben biliyordum yani böyle e, işi bilen, e, donanımlı, yani nerede ne konuşacağını bilen birisi olarak. E, İsmail Saymaz o zaman ben havalimanını da paylaştım. Onu da benim paylaşmama gerek yoktu. Hem de kendi sayfamdan paylaştım. Onu da Ulaştırma Bakanlığı paylaşması gerekiyordu. Niye ona itiraz etmedin? Şimdi bakın arkadaşlar, özel idarenin çalışmaları AK Parti Rize İl Başkanlığı'nın sayfasından diyorum. İshak Alim'in sayfasından da değil. Orada grubu tamamına yakını AK Partili. Bütün yatırımları yapan AK Parti iradesiyle, yani kararıyla genelde. Ve orada öyle güzel bir ortam var ki İl Genel Meclis üyelerimizin yani tamamı da müthiş bir konsensusla ortaklaşa karar alıyorlar. C H P'lisi işte diğeri falan olsun hepsi beraber. Yapılan yatırımları AK Parti Rize İl Başkanlığı sayfasından paylaşılmayacak da nereden paylaşılacak?
Ama bu- başkanım bunları sürekli dile getirmiyorsunuz da.
Şimdi AK Parti İl Başkanlığı sayfasından paylaşılıyor, İsmail Saymaz kıyamet koparıyor. Ama İsmail Saymaz kıyamet koparıyorsa ben diyorum ki çok doğru bir yoldayım. Yani rahatsız oluyorsa ben doğru iş yapıyorum diye demek.
Abi.
Eleştiri insan dil
Ben şimdi havaalanını paylaştım. Ona niye itiraz etmedin? Hem de kendi sayfamda, özel sayfamdan paylaştım. İshak Alim'in sayfasından. Ona niye itiraz etmedin? Ona da itiraz etseydin. Ulaştırma Bakanı bunu paylaşabilir. Sen niye paylaşıyorsun diye. Ya bunları AK Parti yapıyor. Paylaşırım. O geçti. İl Genel Meclisi Başkanı aynısını yaptı. İlimizdeki yine birisi. Yok efendim paylaşıyor da bilmem ne. Paylaşır ya.
Başkanım yine turizmde.
Kim paylaşacak bunları?